Herkes, herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ders videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün doğru yazılış ve yanlış yazılışları yapacağız arkadaşlar. Ama bir sayfalık, yüz sayfalık gelir arkadaşlar. Şimdi videomuza geçtik arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar şey biraz ekran biraz şey gözükse de fark et, fark eder herhalde, bilmiyorum. Biraz bulanık görünüyor gibi. Net görünmüyor. Ama sıkıntı olmaz herhalde. Ben montajdan yapabilirim herhalde. Şimdi geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki uçurtmalarda uçurtmalarda kelimenin doğru yazılışını bulup boyayınız demiş. Ben şimdi bir şey çantamı alıp geliyorum arkadaşlar. Zaten ayağımın oradaymış çanta. Şuradan bir boya seçelim. Arkadaşlar bu istediği sizde fotokopi vardır. Yani ben hangi renge boyasam? Ben bence mor renge boyayayım. Mor mudur nedir? Kapalı mor desem. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci temamı, birinci şeyimiz aferin, aferin, aferin. Aferin de. Her neyse. Arkadaşlar. Aferin, aferin, aferin mi doğrudur? Hangisi doğrudur? Evet, doğru. En üst doğrudur. Boyalım. Boyayalım. Bir saat sonra. Evet arkadaşlar, bir saat sonradır boyuyorum. Ve arkadaşlar ikinciye geçelim. Her herkes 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 var demiş arkadaşlar. Hangisi doğrudur? Tabii ki herkesdir arkadaşlar. Yine videoyu durduralım, boyayalım çünkü arkadaşlar videomuz şey hemen bitiyor. Ve, er, ve arkadaşlar devam ki ye hazırız. Başladık. <laughs> Arkadaşlar iki, üçüncüde eğlence, eğlence, eğlence demiş arkadaşlar. Biraz bu net görünmese de yapabilirim herhalde. Başka bir şeyden yapabilirim, kameradan yapabilirim. Bir dakika. Şöyle şu. Aa bacağım. Bacağım gitti. Dur. Şunu çekeyim. Tamam. Arkadaşlar ikinci Üçüncüsü doğru söylediniz arkadaşlar, üçüncüsünü. Yine video durduracağız. Hep boyadığımızda video durduracağız. Çünkü video hemen bitmek üzere. Boşluk yapmayalım diye. Hadi ba yu ya. Dur. Durduramıyorum ki. Ve arkadaşlar boyadık. Bir dakika. Dördüncüye geçelim arkadaşlar. İlk, dördüncüsü şöyle verilmiş. Elektrik, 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 elektrik. Ne biçim şey ya? <laughs> Arkadaşlar doğruyu söyleyebilmişsinizdir. Arkadaşlar elek, elektrik. Yok bu değil. Elek, elektrik. Ve arkadaşlar bu doğrudur. Bunu durdurmayacağım. Bu videoyu durdurmayacağım, zaten azmış. Çünkü şey şeysi yok ya. Arkadaşlar şimdi gelelim beşinciye. Bir dakika, beşinci mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, beşinci. Beşinci şöyle verilmiş arkadaşlar. Beşinci şöyle verilmiştir. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Gazım, Kazım, Kazım, Kasım. Arkadaşlar doğru söylediğiniz Kasım'dır. Mart, Nisan, Mayıs, Kasım. Kasım var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Kasım. Evet arkadaşlar, şimdi altıncıya geçelim. Yani ikinci şeye geçelim. İkinci satıra. İkinci satırımız şöyle verilmiştir. Bir dakika. Sa sürpriz, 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 sürpriz. Hangisi doğrudur? Tabii ki doğru verilmiş. Doğru söylediniz arkadaşlar. Şu sürpriz olacak arkadaşlar. Yine video doldurmaya do videom doğru. Neyse. Arkadaşlar bana bu sefer şarj öğretmen değil. Ee, şu şundan öğrendim. Yedinciye geçelim arkadaşlar. Yedincisi şöyle verilmiştir. Şarj, şarj, şarjı. Doğru söylediniz. Evet, doğru. Şarj.
Şar. Şarj. Söyleyemiyorum ben arkadaşlar. Öyle söylemekten çok gıcık alıyorum. Yine videoyu durduralım mı? Ne dersiniz arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Neyse sonrakine geçelim arkadaşlar. Sonraki şöyle verilmiş. Evet arkadaşlar. Şöyle verilmiştir. Eşortman. Eşortman. Okuyayım. Eşortman. Eşortman vermiş. Eşortman ve eşofman. Doğru söylediniz arkadaşlar. Daha. Ah, karnım ağrıdı. Arkadaşlar eşofman. Eşofman değil demeyin de eşofman deyin. Eşofman. Hani çarşıdan alınıyor ya. Spor. Sonrakine geçtik. Spor, zipor, spor. Spor. Oo, renkli renkli. Şunu versene be. O değil, o değil. Tamam. Tamam. Neyse. Geçe gelelim. Spor, spor, spor. Doğru söylediniz. Evet doğru. Nereye karaladım ben? Neyse. Şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Bir dakika şöyle yerime oturayım. Ah! Arkadaşlar son, daha sonraki sorumuz şöyle verilmiştir. Pazar, bazar, pazur. Pazur ne ya? Zırpa gibi. Hık, hıgırık gibi. Şimdi hıçkırığa benzetebilirsiniz ama hıçkırık değil. Hıgırık kafa derseniz. <laughs> Şimdi küfürlerle karıştırmayalım. Pazar doğru değil mi? Ve yorumlara yazın. Bir saat sonra mı geçiririm ben? Evet arkadaşlar sıradakine geçelim. Şoför, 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 şoför. Arkadaşlar arkadaşlar bunu video bittiğinde vereceğim ben.
Şimdi arkadaşlar sonraki sorumuz sarımsak, sarımsak, sarsısak böyle verilmiştir. Doğru söylediğiniz arkadaşlar sarımsak, sarımsak değil sarımsak. Sarımsak, evet. Arkadaşlar neden boyuyorum? Çünkü o yazı okumayı bilmeyen, bilmemeyenler için. Yani kardeşler, hamileler. Ben bunu ne yapayım? Bir dakika. Arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar egzoz, egzo, egzoz, egzoz, egzoz. Arkadaşlar doğru yazılışı egzoz. Zoz. Soza benziyor da. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz kirpik. Kirpik. Arkadaşlar kirpik. Kirpik. Ben bunu boyayayım şimdi. Kirpik. Kirpik. Bir saatimi almasın. Aman hızlı hızlı boya. Oh. Bak neyse. Arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Ve doğru şeyimiz budur. Kirpik. Yanlış olmasın. <gasps> Yanlış boyadım. <laughs> Arkadaşlar boğazım ağrımaya başlıyor yavaş yavaş. Ve videomuz bitmiştir arkadaşlar. Ve sıra sizde arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar videoyu durdurun çabuk. Videoyu durdurun. Şu, şoför, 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 şoför olanı yapın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.